on yedinci yüzyıl Osmanlı Divan Edebiyatı şairi Enderun Vasıl Efendi ne güzel söylüyor. Zat-ı pakun eylemiş Rabbul Ulan, katile saları hayri enbiya. Her tufeylundur güru evliya, ya Resulallah, müştakam sana, yandım aşkınla, tahakküm kıl bana. Ey güruhu enbiyanın serveri ve Hudanın sevgili peygamberi, canı aşktan içtiğim günden beri, ya Resulallah, müştakam sana, yandım aşkınla, tahakküm kıl bana. Bülbülü gülzarı bağı hasreten, mübtelayı aşk esiri firkaten, işleyen davası bahri gayreten, ya Resulallah, müştakam sana, yandım aşkınla, tahakküm kıl bana. Seyyidül Kevneyn olan şah aşkına, Şam-ı İsra'da doğan aşkına, arzı didar eyle Allah aşkına, ya Resulallah, müştakam sana, yandım aşkınla, tahakküm kıl bana. Yok benim gibi günahkar ümmetim, kimler içindir efendim şefkatin, görmek istersen nola mehtatun, ya Resulallah, müştakam sana, yandım aşkınla, tahakküm kıl bana. Kafanız anlamıyorsa kalbinizde ne anlamıyor? İngilizce, Almanca şarkıyı dinliyorsun. Manasını anlıyor musun? Anlamıyorsun değil mi? Ama hoşuna gidiyor peki. Deden söylüyor iki yüz yıl önceden. Dedenin dilini daha anlayamıyoruz. Nerede kaldı Muhammed Mustafa'yı anlayacağız. Rabbim muvaffak eylesin. Yok benim gibi günahkar ümmetun, kimler içindir efendim şefkatin, görmek istersen nola mehtanatun, ya Resulallah, müştakam sana, yandım aşkınla, terakküm kıl bana. Vasıfa bes ey Resulü Kibriya, vasıfa bes ey Resulü Kibriya, diğer meddanı Şah Enbiya, canı başım yoluna kıldım feda, ya Resulallah, müştakam sana, yandım aşkınla, tahakküm kıl bana.
Dedeciğim, dedeciğim, kartal pençeli, şahin gözlü, gaytan bıyıklı dedeciğim benim. Ayağından kalkan toza, Muhammed Mustafa'ya deli olan, deli olan kafana kalbine, aşıkım ayağından kalkan tozun zerresine bir başın değil yüz başın feda olsun. Niye? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme çalıştığından dolayı.